Herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün güzel bir çorba yapacağım. Domates çorbası. Hemen yapım işlemine geçiyorum. Burada 4 adet domatesimiz var. Baharatlarımız var, sarımsak var. Domateslerimizi doğramakla başlayalım. Şöyle iri şekillerde doğrayacağız arkadaşlar. Çorbaların tam zamanı arkadaşlar, artık mevsimi. Sıcak sıcak güzel bir çorba yapacağım bugün. İri iri domatesleri dildim. Şimdi şu borcamıma, kaseme alıyorum. Burada sarımsağım var. Onu da doğruyorum. Bunu da atıyorum içine. Burada baharatlarımız var. Çay kaşığından az karabiber var. Onu ekledim. Kekiğimiz var. Tuzunu da ekledim. Bir tatlı kaşığı tuzumuz vardı. Bir yemek kaşığı da sirkemiz var arkadaşlar. Onu da ekliyorum. 2 tane de defne yaprağımız var. Onları da içine ekledim. Güzelce onları şöyle karıştırayım. Güzelce hepsini karıştırıyorum arkadaşlar. Bunları fırına vereceğim. Fırında pişecekler. Rendeleyebilirsiniz de ama arkadaşlar gerçekten fırında yapılan bambaşka lezzetli oluyor. Ben böyle yapıyorum. Şimdi fırına vereceğim bunları. Pişene kadar fırında bekleyecek. 200 dereceye ayarlayacağım. Pişmeye gönderiyorum. Şimdi tenceremizi ocağımıza aldık arkadaşlar. Domateslerimiz fırında pişiyor. 3 kaşık sıvı yağ var. Onu ekliyorum. 3 yemek kaşığı da unumuz var. Bunu güzelce kavuracağız arkadaşlar. Pembeleşene kadar unumuzu kavuracağız. Ben fesleğen de koyuyorum arkadaşlar içine. Bunu rondodan çekeceğim domatesle birlikte. Az önce onu unutmuşum. Tereyağımız da var burada. Burada salçamız var. Ben içine kabak çekirdeği de kullanıyorum arkadaşlar. Tatile gittiğimizde orada yemiştim domates çorbası. Çok hoşuma gitmişti. Bir de sizlerle paylaşmak istedim.
Unumuz pembeleşti. Şimdi salçamızı da ekleyelim. Salçamızı da kavuruyoruz. Kokusu gitmesi için. Ocağımızın altını biraz kıstık. Tereyağı da ekliyorum. Domatesler fırında pişti. Çıkarttım fırından arkadaşlar. Domatesi, fesleğeni, sarımsağı hepsini birlikte fırından çıksını birlikte çekiyorum. Şimdi rondodan çektiğim domatesleri karışımı tenceremin içine ekliyorum arkadaşlar. Suyunu da vereceğim şimdi. Şimdi 1,5 litre sıcak su ısıttım arkadaşlar. Onu da çorbama ekliyorum. Domateslere tuz eklemiştim arkadaşlar. O yeterli gelmez. Biraz da buraya ekleyeceğim. Kıvamına bakın. Gayet güzel bir 10-15 dakika kaynadıktan sonra arkadaşlar çorbamızın altını kapatacağız. Biraz daha tuz ekledim arkadaşlar. Kabak çekirdeklerini de ekliyorum. Tadına baktım arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Tam kış çorbası olmuş. Mutlaka deneyin. Sirkesi, sarımsağı, fesleğeni, defne yaprağı, domates o kadar lezzetli olmuş ki arkadaşlar. Mutlaka bu güzel tarifi deneyin. Ben tatilde içtiğimde çok hoşuma gitmişti. Bu şekilde yapmıyordum. Yapıyordum ama bu şekilde değildi. Gerçekten çok hoşuma gitti. Gerçekten lezzetli olmuş. Çok az bir çay bardağıyla da süt koyacağım arkadaşlar. Çok az bir şey koymasak bile olur yani. Çok lezzetli olmuş gerçekten. Kıvamı da bakın çok güzel. Kısık ayarda bir 10-15 dakika kaynadıktan sonra altını kapatacağım. Yarım çay bardağı kadar da sütünü ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Baharatları kendi zevkinize göre ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Karabiber ben domateslere atmıştım. Eğer az gelirse kendi damak tadınıza göre karabiberini ekleyebilirsiniz. Efsane olmuş arkadaşlar. Gerçekten efsane olmuş. Yok böyle bir lezzet. Mutlaka bu lezzeti tadın.
Yorum yapmayı, beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Küçük de olsa bir yorum yaparsanız destek amaçlı beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çorbamız kıvamı yeterli arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Şimdi altını kapatıyorum. Sunumunu size göstereceğim. Şimdi sizlere çorbamın sunumunu gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Çok güzel olmuş. Çok lezzetli bir çorba oldu. Üzerine de kaşar dökeceğim arkadaşlar. Bir de ben bayat ekmekleri doğradım küçük küçük. Onları kuruttum fırında. Onlar üzerinde çok güzel oluyor arkadaşlar. Sizlere de fikir olsun. Çok lezzetli oluyor öyle. Hem ekmekleriniz boşa gitmiş olmuyor. Değerlendiriyorsunuz. Üzerine de kaşarını döküyorum. Şu şekilde doğrayıp kuruttuğum krutonlar var arkadaşlar. Onlardan da şöyle üzerine eklediğiniz zaman gerçekten tadına doyum olmuyor. Mutlaka deneyin. Bizlere afiyet olsun arkadaşlar. Sizlere de fikir olsun. Mutlaka bu güzel lezzeti yapın ve çocuklarınıza, ailenize ikram edin diyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.